Merhaba arkadaşlar. Pardon. Umarım iyisinizdir. Kamerada bir yamukluk bumukluk, yamukluk bumukluk mu diyorduk? Yamukluk bumukluk var ama herhalde sonradan onu iMovie'de çözerim. Neyse. Umarım iyisinizdir. Valla ben nasılım? Haberlere falan hiç bakmıyorum. O yüzden kimse benden haber falan beklemesin. Yani haberlere bakıyorum da böyle derinlemesine bakmıyorum yani. Bir o şeyi gördüm. A K P'li milletvekilinin polisle kavgasını. Yani o videoyu görüp hala o partiye oy verecek bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı varsa ben onun beyninden şüphe ederim. Bak bu kadar açık. O partiye oy veren doktora gitmeyin. O partiye oy veren manavdan alışveriş yapmayın. O partiye oy veriyorsa babanızla ilişkinizi kesin. O partiye oy veren bir eşiniz varsa boşanma davası açın. Bu kadar insanların, normal insanların bu kadar tersine hareket eden başka bir oluşum var mıdır ya? Vardır da işte Taliban vardır, Nazi Almanya'sında Naziler vardır falan yani. Onun dışında şeye çok kafayı taktım. Yani çok üzüldüm yani. Alaçatı cinayeti. Böyle bir adam müşteri herhalde belli ki yani orada işte okuduğum kadarıyla biri gelip bıçaklayıp gidiyor. Biri gelip bıçaklayıp gidiyor. Biri gelip bıçaklayıp gidiyor. Hayat bu kadar ucuz Türkiye'de. Ve o videoyu alanların, değil mi, o çekenlerin konuşmaları. Günümüz Türkiye'si bir insan olsa o videoyu çeken o ahlaksız insanlardan biri olurdu. Çak çak kafasına kafasına çivi gibi çivi gibi çak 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 diyor. beş metre altı metre önündeki bir kavga için bunu söyleyebiliyor. Böyle insanlarla yaşadığınızın farkında mısınız? Benim bir arkadaşım Mersin'den ev aldı kendisine. Burada karı koca yıllardır çalışıyorlar. Komşuları da bir doktor. Türkiye'de kırk beş elli yaşında işte bütün ömür çalışmış. Hani emekli olmadan on sene önce de gideyim kendime bir ev alayım diyerek biriktirdiği parayı Mersin'de bir villaya vermiş. Çoluğuyla çocuğuyla tatile gitmiş o villaya. Ve bir araya çukura düşüp evinin altındaki kelasındaki kileri mi diyorlar Türkçe'de? Bodrum kattaki bir araya düşüp müteahhit hatası tabii ki elektrik çarpması sonucu ölmüş. Arkadaşım da onu kurtarmak istedi çünkü bağırmışlar, yardıma gitmiş işte arkadaşım. Tam dokunacakken şalteri indir diye bir ses gelmiş işte o binanın ya da işte o sitenin neyse işte bekçisi tarafından. Yoksa o da dokunup ölecekmiş. Dokunsa o da ölecekmiş yani. Ölümün bu kadar ucuz olduğu yerde yaşam da bu kadar iğrenç olur işte. Başka bir haber okudum. Bu Türk Standartları Enstitüsü'nde bir işte görevli mühendis icradan bir yer alıyor. Bir zeytinlik falan öyle bir şey. Aydın Nazilli'de galiba. Bu haberleri hep bulabilirsiniz, Google'da bakabilirsiniz yani. Gidiyor sonra bahçesine bakmaya. İşte o bahçenin gerçek sahipleri, işte icraya verilmeden önceki sahipleri diyorlar ki paranı al git. İcraya verdiler bize ama biz vazgeçtik, satmak istemiyoruz. Parayı da bulduk. Adam da diyor ki yani bilmiyorum ne dediğini ama bir şekilde itiraz ediyor yani. Şimdi icradan yer almak falan öyle şeyler ben bilmem. Ölümün ne kadar ucuz olduğunu anlatan bir hikaye bu. Adam kabul etmiyor işte çoluk çocuk geldik bir bakacaktık buralara falan diyor. Vuruyorlar adamı. Ölüyor adam. Şimdi ölümün bu kadar ucuz olduğu bir yer Türkiye Cumhuriyeti.
Böyle şeylerin bu kadar yaygın olduğu bir yerde artık yok Doğu Perinçek ne demiş, yok efendim işte Tayyip Erdoğan'a yat yapmışlar, yok Devlet Bahçeli ölmüş, yok Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacakmış. Hocam artık siyaset Türkiye yönetemiyor. Çok ağır bir cümle bu yani söylediğim şey. Siyaset artık Türkiye yönetemiyor. Hiç olmasa siyaset millet kendi kendini daha iyi yönetecek hale gelmiş. O yüzden ben haber, eser, köşe yazısı falan filan okumaktan vazgeçtim. Bu aralar Türkiye'deki dizileri izliyorum. Hepsinde, hemen hepsinde erkek psikopat görün görünüyor. Kadın aptal görünüyor. Hemen hepsinde. Ya bunu bilerek mi yapıyor? Yani bu şey yani tamam içerik. Teknik olarak zaten özellikle Netflix'teki Türkiye dizileri abi kulak yok mu sizde? Yani altı bir müzik döşüyorlar. Okey anlıyorum. Müzik var. İşte film endüstrisinde var. Ama konuşma müzikten daha kısık. Ses duyulmuyor abi. Yani Netflix'i ne zaman izliyoruz abi biz? Netflix'i gece izliyoruz. Her yer Türkiye gibi gürültülü mü zannediyorsunuz siz? Geceleri Almanya'da eski bir binada, benim oturduğum gibi eski bir binada Netflix'ten Türkiye dizisi izlemek bir işkence. Türkçe altyazılı izliyorum. Sound o kadar kötü yani. Bilmiyorum birileri izliyor mudur hani bu videoyu, biri birine söyler ya da belki bu işleri yapan. Çok kötü. Teknik olarak çok kötü. Senaryo falan güzel olmasa izlemem zaten. Ama yani özellikle mi yapıyorlar bunu? Bütün kadınlar aptal mı Türkiye'de ya? Ya da bütün erkekler psikopat mı yani? <laughs> Böyle bir şey mümkün değil. İyi adam vardır, kötü kadın vardır, kötü adam vardır, iyi kadın vardır. İyi insan vardır, iyi olmayan insan vardır. <laughs> Onun dışında daha önceki videolarımda bu Afgan mültecilerle ilgili söylediğim şeyleri yorumlara baktım da yanlış anlayanlar var. Ben Türkiye'de yaptıkları gibi yani milyonlarca insanın yaptığı gibi kaba bir ırkçılık yapmadım. Ben şunu savundum. Ben Batı'da yaşıyorum. Almanya'da yaşıyorum. Almanya ve gibi ülkelerin Türkiye'ye dayattığı politikayla benim derdim. Tabii ki savaş olan ülkeden insanlar kaçarlar. Kim olsa kaçar. Siz savaş olmayan ülkeden kaçmak istiyorsunuz. Neler veriyorsunuz? Neler veririz diyorsunuz. Savaş mı var Türkiye'de? Şu anda Türkiye'de bir savaş yok. Ama herkes Türkiye'den kaçmak istiyor iken en çok da bu kaçmak isteyenler. Direkt Türk vatandaşlığını bırakıp bir teklif gelse Alman olacaklar. Almanya'ya gelmek için doktorum garsonluk yaparım diyenler. Almanya'ya gelmek için formalite evlilik yapanlar. Almanya'ya gelmek için kaçak yolları zorlayanlar diyorlar ki neden Afganlar bizim ülkemize geldi? Bunu en iyi senin kendinden bilmen gerekir. Mesele bu değil. Benim meselem, ben iki şeye takılmıştım. Bir, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler nasıl yabancılara bu kadar kolay vatandaşlık veriyor? iki yüz elli bin dolara bir ev almakla nasıl vatandaş olunur? Dünyanın en ucuz vatandaşlığı demiştim. İki, yaptıkları mülteci geri kabul anlaşması ile mültecileri Türkiye'ye doldurup Türkiye'yi bir açık hava mülteci kampına çevirip Batı'nın ayakçılığını yapıyorlar dedim. Benim derdim Afganistan'dan, Suriye'den, savaştan, gerici zihniyetten, IŞİD kafasından, Taliban kafasından kaçan insanlarla değil ki. Benim derdim ülkeyi satanlarla. Bunu anlamamışsınız. Birçoğunuz. Var öyle bir tane YouTuber. Uğurhan Oğuz mu? Oğuzhan Uğur mu? Herif bir şey yapmış ya, bir program fragmanı. Mizah ve sanat zeka içerir. O yüzden mizah diyemezsin. Yaptığı şey kaba bir ırkçılık. O ve onun gibilerin. Sorun sadece olsa onun gibi düşünen milyonlarca insan var.
Maalesef. Ben öyle kaba bir ırkçılık yapmadım. Bence vatandaş ülkesini yönetenlerin ülkesinin menfaatlerini savunmasını dayatmalı. Dünyanın her yerinde böyle. Ama savaştan kaçan insanlara ırkçılık yapmak gibi kimsenin bir hakkı olmamalı. Bu konudaki fikrim net. Onun dışında Almanya soğuk. <laughs> on altı derece. Yani muhtemelen bugün kaloriferleri açacağım ben. Yağmur yağıyor. Kapalı. Benim için süper. Yani iki gündür çok iyi uyuyorum. Uyku saatlerimi de söyleyeyim, biraz şaşırın. Sabah altıda uyuyorum. Akşam altıda uyanıyorum. Şaka değil. Gerçekten şaka değil. İki gündür ama. Ya bu böyle sürmez tabii de iki gündür böyle çünkü yetmiş beş günün yorgunluğu var üzerimde. Şimdi önümüzdeki Haziran Temmuz ayı için bir fikrim var. Berlin'de yaşamak istemiyorum. Böyle İzmir'de falan böyle denize sıfır bir ev arıyorum. İki aylık. İçinde böyle minimum eşyalar olsun. Mutfak malzemeleri olsun falan. Bir koltuk ve bir vantilatör ya da klima olursa süper olur. Bilmiyorum, yerine göre. Öyle bir yerde iki ay yaşayacağım yani. İşimi oradan yapacağım yani. Home office. Çünkü kuzeye yakın olmak Haziran'da ve Temmuz'da yaz aylarında Kuzey Kutbu'nda çok fena. Şimdi gece on birde falan hava kararıyor. Bu bana göre değil. Yani ben uyandıktan üç dört saat sonra havanın kararması lazım. <laughs> Ben öyle yaşamayı seviyorum yani. Deliriyorum yani. Benim bütün dengem bozuldu. Şu anda o yüzden çok mutluyum. Yani hava tam böyle benim istediğim şeye geldi. Ne onun adı? İşte ısıya, karanlığa falan. Ya iki gündür inanılmaz iyi uyudum. Deliksiz. Bayağı deliksiz uyudum. Çok iyiydi. Ve bir de yani <laughs> bunu nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama işte akşamları takılıyoruz Kreuzberg'de ya da Kadıköy'de, fark etmez, bir yerlerde takılıyorsun değil mi? Birileriyle işte Instagram'dan arkadaş oluyorsun, telefon numaranı veriyorsun falan. Şimdi bazı insanlar, ben mesela onlardan birisiyim. Mesajlaşmayı hiç sevmiyorum yani. Mesajları okumuyorum zaten. Okusam bile ne yazacağımı bilemiyorum. Bana kendi kendine küsemezsin. Benim haberim olması gerekir. Sana bu yüzden küsüyorum. Ya bana küstüm sana diyor. İşte yazdım görmedin. Evet işte yazdın görmedim yani. Ben ne yapayım yani? Ben bugün kardeşlerimle olan WhatsApp grubuma girdim yani. Bir haftadır yazmış çocuklar. Yazamamışım cevap. İki kardeşim var yani, yirmi tane değil. Üç kişiyiz. Görmüyorum. Bakmak istemiyorum. WhatsApp'ta online olmak istemiyorum. Bin kişi yazıyor diye değil. İstemiyorum. Bazen bunu istemiyorum yani. O yüzden bunu şey için söylüyorum. Hani ya sana yazdık geri dönmedin. Abi boş ver ya, dönmemişimdir, dönememişimdir. Salla beni. Be- benden umudu kes yani. Bu fikirler, duygular, hisleri al, şey yap ama Şafak olarak beni salla ya. Çok çok şey benden bir şey çıkmaz yani. Benim kendime faydam yok ki. Yani şu videolarla kendimi arıyorum. Mesela bu aralar çok öyle insanla da muhatap olmak zorunda kaldım. Kendini bulamamış. Kendi kendisini bulamamış insanla benim ne işim var yani? Sorunlarını kendi içinde çözemiyor, dışarıya yansıtıyor falan. Böyle insanları hayatımdan çıkarıyorum. Bana ağırlık yapan ve birkaç kişi vardı. Çıkardıkça rahatlıyorum. Yani niye ben bunları hayatıma almışım diye. Ve mahallede böyle şeyler vardır. Bunun kadın erkeği yok böyle. Mahalle şeyi böyle dedikoducuları vardır. Bıdı bıdı herkesin lafını herkese falan böyle. Ayaklı gazete gibi ama tatsız bir şekilde. İnsanlar sorunlarını kendi kendine çözmeli. Şimdi az önce o yüzden bu aklıma geldi. Ben böyle çözüyorum. Kendi kendimi böyle tanıyorum. Kendi kendimle hesaplaşmamı böyle yapıyorum. Sen de bir yolunu bul abi. Yani kendi komplekslerini, sorunlarını, dertlerini, travmalarını ya bir terapiste git ya da evde kendi kendine yen. Bunu başkalarına yansıtamazsın. Ya çok çirkin görünüyorsun hocam yani. Toparlan bir kendine gel. Sonra sokağa çık. Sonra insanlarla dostluk kur. Bir de yanlışlıkla bunlardan biri iyilik isterseniz, aa, o zaman yandınız. Böyle bir insandan bir de yanlışlıkla bir iyilik isterseniz ya da bir sırrınızı paylaşırsanız o zaman sizi Onun esiri zannediyor. Hemen tekmeyi basın hocam. Bu tip insanlarla bir arada olmayın. Neyse efendim, yine çok edebiyat parçaladım. Umarım sizi tatlı uykunuzdan etmemişimdir. İyi geceler.